Anne, önet, muta, yatak, lezzetli.
Malzemelerin hepsini doğradım gördüğünüz gibi. Bu arada ben kırmızı ve sarı dolmalık biber de kullanıyorum. Ama siz katmak zorunda değilsiniz. İsterseniz sadece çarliston biber de ekleyebilirsiniz. Hepsini doğradım. Bir tavaya aldım. İçerisine biraz sıvı yağ ve tuz ekledim. Ara sıra karıştırarak mantarlar kendi suyunu salıp çekene kadar pişireceğiz iç harcını. İç harcımız pişti, hazır. Bir tabağa aldım.
Ayıtını,
Tavayı birazcık yağladım. Çok fazla değil, biraz yağladım.
ayıtını,
Yumurtaları çırptım, içerisine tuz katıp. Şimdi çırpılmış yumurtamızı tavaya koyuyorum.
ayıtını.
Yumurtayı kısık ateşte pişireceğiz. Şu anda altını kıstım ocağın. Hani üzeri böyle göz göz olmaya başlayınca hazırladığımız iç harcını koyacağız içerisine. Şimdi kısık ateşte pişmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi yumurtamız hafiften pişmeye başladı. Hazırladığımız iç harcı dökeceğim içerisine. Şöyle kenarına koyacağız. Her yerini kaplayacak şekilde olmayacak. Sadece kenarında duracak iç harç.
Gidiyor. Burada yemi yemi.
İç harcı da koyduk. Şimdi bolca kaşar serpeceğiz.
Yemi. Lego.
Şimdi gelelim asıl olaya. Bu kısmını şöyle spatulayı da tutup üzerine kapatacağız.
Anne. Anne.
Ben şimdi kapatacağım. Kamerayı kenara bırakıyorum bir dakika. Omleti kapattım gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine kapağını kapatacağım. Kapağı kapalı bir şekilde kısık ateşte kaşar peynirler eriyene kadar pişireceğiz omletimizi. Mantarlı omletimiz hazır. Acayip lezzetli bir omlet oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Ben üzerine bolca pul biber de döktüm. Tarifimi deneyen herkese şimdiden afiyet bal şeker olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Artık bitti.